Şimdi yeni bir komuta geçtik. Sar komutu, yani şu komut sar, sar, sar. Bu sar ön izlemesinden de anlaşıldığı üzere şöyle silindirik veya yarım küre yerlere sar, bir şeyleri sarar. Hatta buraya bir tane de şey ekleyelim. Küre ekleyelim. Gelin bir de hatta şöyle şu tarafta olsun bu da. Şuradan hiza alayım. Gerek yok ya da şöyle dik çizemedim. Dik ilişkisi verdim. Ve bir de merkez yapayım bunu. Bakın 3 nokta yayı almadım farkındaysanız. Şu özelliği kullanacağım. Escape kullan. <laughs> Neyse uğraşmayayım. Ya da inat ettim, yapacağım. Seçtim. Aynı noktaya geri geldim. Hop. Ama çok büyüdüğü için tabii yapmıyor. Sebebi var. Sebebi yakın geçtiğim için tepeye. Şöyle hop şöyle aşağı doğru değil, pardon. Şöyle. Heh. Şimdi tamam. Ölçü verelim. 100 milimetre boyunda ve şunun tam ortası orijinde yatayda hizalı. Tamam. Döndürerek katı oluşturma. Tamam. Buna da bir renk verelim. Bu da kırmızı olsun. Evet. Güzel. Şimdi bakın ne yapacağım. Buraya dik bakan bir düzlem atıyorum. Tersine nerede? Şu. Ötele biraz. Hop, iki tane, bir tane yeter bana. İki, abartmayalım. Şu ölçüyü öteleyeceğim. Hadi bu da 100 olsun. Ve tamam. Şimdi gelip buraya bir tane çizim açıyorum ve dik bakıyorum. Tamam. Slot merkez noktasından geçen bir slot şöyle ve şu şekilde. Tamam, olay bu. Ölçü falan vermem hiç önemli değil. Onayladım bunu. Ha, ters tarafa geçmiş. Önemli değil. Gel sar komutuna gir. Çizimi seç. Sonra şu yüzeyi seç ve onayla. Direkt yaptığı işlem bu. Gördünüz mü? Normalde bunu bu şekilde sarma bir şekilde kesmek çok zordur. Ama işte sar komutu bu işe yarıyor. Gelelim mi diğer özelliklerine? Hadi bakalım. Düzenleye geldim. Birkaç tane unsuru var. Birkaç tane parametresi var aslında. Bunu şöyle yapalım.
Bir tane daha çizim ekleyelim. Yine bu düzleme. Gel ortadan geç. Şunun ortası burası. Yataydaki hizası da şurası ve tamam. Büyüt, büyüt, büyüt. Hatta aynı komutu kullanarak bir tane, hatta yok, gerek yok. Şöyle yapalım. Objeleri ötele. Sen 3 milimetre içeriye doğru tersine diyelim ve onayladım. Burayı da onayladım. Şimdi görün bakın neler yapıyoruz. Bakın bu çizimi seçip de sar komutuna girersem tekrar seçme gereği duymam. Şimdi bunu gördük aslında. İlk başta kabart. Kabart dediği aslında kesmek demek yani. Özür dilerim. İlk başta şeyi gördük. Söndürü gördük. Kabart deseydim eğer, hatta şunu şöyle yapayım. Hatta bunu geçmeden önce şu sara geleyim. Sarda bakın söndür aslında kesmek demek. Kabart deseydim buna bir kalınlık vermem gerekecekti. Örneğin 5 mm ve onayladığımda oraya bir erkek çıkaracak dışa doğru. Görüyor musunuz? Şu. Olay bu. Bu arada bu kabartmayı ve söndürmeyi de görmüş olduk. Şu söndür de kalsın. Şimdi geliyorum çizimi seçip sar ve şu çiz. Çiz de isminden anlaşıldığı gibi buraya sadece hayali bir çizim yapar. Görüyor musunuz? Şu. Aslında dataya hiçbir zarar vermemiştir. Sadece yüzeysel olarak orayı kesmiştir. Yani görsel. Ama şu işimize yarar. Bu yüzeyi tek başına ayrıca boyayabiliriz mesela. Ne olsun? Mavi olsun. Okey. Bu en çok kalıp ayırmada işinize yarar. Bu komut bilginiz olsun. Kalıp ayırmada hayat kurtaran komutlardan biridir diyebilirim. Şimdi yine gelelim onun alt opsiyonlarına. Gerçi bunun alt opsiyonu yok. Gelin bir de şu küreye yapalım. Örneğin tam kürenin ortasında şu nokta, hop 1 ötele 5 mm dışarıya doğru, okey. Onayla, onayla çizimi seçili, bakın geometri seçili ve sar ve bu yüzey. Şöyle çevireyim.
Ve bu yüzey. Şimdi bunu bilerek yaptım aslında. Şöyle gelip seçtiğim zaman seçemiyorum. Buna geliyorum. Seçemiyorum. Ve buna geliyorum. Yine seçemiyorum. Şunu tıklıyorum. Seçemiyorum. Bunu tıklıyorum. Seçemiyorum. Yok, öyle bir şey yok. Seçtiğim zaman ve onayladığımda burayı bana yine bölgesel olarak ayırıyor. Ama neden diğerleri yapmadı? Şöyle. Şunların hepsi ön izlemesinden görüyorsunuz. Bakın ya yarım bir daire olacak ya bir de bir slot olacak ya da dairenin etrafına sarmal çizim yapacaksın. Bu da aynı şekilde. Bu ise spline yüzey, yani küre olur, spline olur, ne bileyim spline'den oluşturulmuş bir eğri katı gövde olur veya yüzey gövde olur. Oralarda işte bu işe yarar. Bunun doğruluk oranını şöyle artırırsam ve onaylarsam, bu arada bilgisayarı çok yoran bir komuttur, haberiniz ola. Biraz abarttık biz de, yükseğe falan bayağı bir yükseğe çektik. Şu an kastı bilgisayar mesela. Hesaplıyor hala. Çünkü çok yükseğe aldık. <laughs> Solidworks'un dili olsa da konuşsa. Yani ekran kartının kullanımını gördünüz mü orada? Peki o neyi değiştirdi? Şu hatların aslında ne kadar, hatta şöyle kesersem ve onayla. Normalde bakın dataya hiç zarar vermiyor demiştim ki vermedi de zaten. Peki niye o kadar düşündü ve niye hesapladı? Buranın aslında şu çizgiyle binde bir, 10.000'de bir hassasiyetle burayı yapmış oldu. Ben onu istemiyorum. O kadar hassas bir işim yok. O yüzden bunu en düşüğe çekiyorum. Güzel. Onaylayalım ve kapatalım. Şimdi bir şey daha göstereceğim. Bunun ille de bir de bunun yüzeye tabi yazı yazması var. Hadi onu da göstereyim. Hemen şuraya bir çizim açalım. Hemen bir text ekleyelim. Yazı. Diyelim ki büyük harflerle yazayım bari. Mustafa KARACA. Pardon, ortaya hizalayacaktım. Ortaya hizalayabilmem için tabi öncesinde bir çizim olması gerekiyor. Örneğin şu dışarıdan Şurası. Ve bunu da merkez çizgisi yapıyorum. Biraz da aşağı doğru çekeyim. Şöyle tamam. Şimdi geldim buna ve şuraya geldim. Sen burada ortada ters yönde yazı yaz. Güzel. Dilersem harfleri büyütebilirim ama neyse yeterli benim için. Ve onayladım. Şimdi sar komutuna geldim. İsmimi seçip giremiyorum tabi. Öncesinde şunu seçip öyle sar komutuna girersem daha doğru olacak. Burada bir de şu var. Bunu seçip gelip şuydu. Özür dilerim, şu. Dedim ki şu isim şuraya ister kesebilirim, ister kabartabilirim, ister kesebilirim. Mesela kabartalım. Onayladığımda 5 milimetre biraz fazla olmuş. Onu düşüreyim de. Yani şöyle 1 milim olsun yeter. Ve okey. Gördüğünüz gibi ayrı bir renge de bunu boyayabilirsiniz. Yani yazı da ekleyebilirsiniz. Bunu tabi sadece sarmal yüzeyler değil de düz yüzeylere bile yaparsınız. Örneğin bakın hiç düzlem atamıyorum mesela. Kendisini seçeceğim. Diyeyim ki yine buraya da isim yazalım. M.krc. Bunu da şuraya yapsın dedim. Hiç ölçüsüyle oynamıyorum. Ve onayladım. Şimdi sar komutu. Bu sefer de buraya sadece iz düşümü yap ve onayladım. Gördüğünüz gibi düz yüzeylerde de kullanabiliyoruz. Hadi size bunu da kaydedip vereyim. Kaç numaralı parça? 65 numaralı parça. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.